Bir gerçek yalanım dost dost vardır erenler. Bir gerçek yalanım dost dost vardır erenler. Deve karıncaya binmiş geziyor. Aklı sıra bana bana öğüt verenler. Aklı sıra bana bana öğüt verenler. Arkadan kuyuya dönmüş geziyor. Arkadan kuyuya dönmüş geziyor. Parlatır dişini suçlu ışlar. Yüce dağ başında yan meşaleler. Özüyle arıyla kirli kişiler, halkın önünde de yunmuş geziyor. Özüyle arıyla kirli kişiler, halkın önünde de yunmuş geziyor. Bilenler bir gömlek biçsinler buna. Acep kim benzermiş zalim Mervan'a.
Yiğitçe çıkmıştı dost dost halkın uğruna. Mahsuni hak ile yanmış geziyor. Yiğitçe çıkmıştı halkın uğruna. Mahsuni hak ile yanmış geziyor.